Analog kamera kablo yapmayı göstereceğiz bugün. Mesela bu tarafı kamera tarafını yapıyoruz. Kamera tarafını yapmak için kamera tarafını direkt yapabiliriz. Soyuyoruz. Tabii senin soyamıyoruz. Yan keskinliği değil. Soyuyoruz böyle. Bunu koparabilirsiniz. Sıkıntı yok. Koparmasanız olur. Arkadaşlar burada incelik videonun eksisiyle adaptörün eksisini birleyebilirsiniz. O zaman parazit ortadan kalkar. Bazı ekranlarda parazit geliyor. Şunu birliyorsunuz.
Tırnağıyla soyuyor ya.
Evet, tırnak önemli bu işte.
Bu kablo ne abi elindeki?
Şunun ucu kameranın voltajı 12 voltu. Bu da BNC konnektörü. Hazır böyle kablo kullanıyoruz biz. Buradaki şu iki kırmızıyı birliyorsunuz. Soyuyoruz. Tabi siz makaron da yapabilirsiniz ama biz göstermek için bant yapacağız. Genelde hep bant da yapıyorlar. Kırmızıları birledikten sonra oradan bir bant alabilir miyim? Kırmızılar tabi eksiye değmeyecek kesinlikle. Kırmızıları birledikten sonra hemen bant diyoruz. Şimdi bunu yanlış yapanlar oluyor. Kamerayı yakabilir, adaptörü bozabilir. Burada kırmızılar artı. Yani genelde DC'de artıdır. Kırmızıları bantladıktan sonra eksilere geçeceğiz. Şu ikisi de eksi. Kameranın, evet, siyah olanlar eksi.
Siyah olanlar mı abi?
Bunları da birledikten sonra şuradaki eksiyle bunları da GND ile birleşmiştik. Bunları da birliyorsunuz. Biz bunu niye birliyoruz şu eksilerle? Paraziti ortadan kaldırmak için. Ekranda parazitler oluşuyor ya. Bu inceliğidir. Bunu kimse söylemez. Bir de şöyle uçlarını bantlayıp bırakmayın. Su girebiliyor. Tabi bu batınız iyi değilse. Genelde biz şöyle yapıyoruz bantlamayı. Tamam, buna da su girer de. Bu batınız güzelse su girmez. Tabi makaronuna da yapabilirsiniz. O size kalmış artık. Eksiler kesinlikle sarıya değmemeli. Şu da şey, video ucu koaksiyelin.
Beyaz nereden geliyor abi?
Beyaz koaksiyelin içindeydi.
Koaksiyonun içinden geliyor.
Aynı anten kablosu gibi. O en son kalan. Beyaz değil aslında o. Antenin şeyi bir nevi.
Bantlarken şu sarıyı ileri bantladığımız için bunu da buna biliyorsunuz. Bu video dönüşü, yani şunun ortası. Şu beyaz kablo bunun ortası. Yani sarı bunun ortası, beyaz da cihaz tarafına gidecek kısım. Oradan çıkacak. Onu içini gösteririz detaylı.
Açacağız birazdan.
Şurayı hemen, orayı farklı şekilde açacağız. Bakın bu ucu böyle yaptıktan sonra diğer ucun şeyi nerede? Senin oradaydı. Ha, arkanda. Buraya tekli uç kullanacağız. Bak bu cihaz tarafı, bu kamera tarafı. Şimdi bunu kullanacağız. Bunu yapmak biraz farklı.
Hangi taraf kamera tarafı abi?
Bu taraf kamera tarafı.
Tamam.
Power, BNC. Bu tarafta cihaza takacağım. Cihazda adaptöre takacağız. Olmadı bir tane 12 volt adaptör bulsana falan. Onu da gösterelim. Şey olabilir. Bu metal adaptörler var ya. Raftan getir yerine koyarız. Burada kabloya zarar vermeden şuradan bir şey açacaksınız. Oluk açmanız gerekiyor ki bana ince tornavida lazım şimdi. Şimdi bunu buradan açarsanız hareket şeyiniz kalmıyor adaptöre bağlarken. Tabi bunu dikkatli yapmanız gerekiyor ki kırmızı kablo şeye falan değmesin, zedelemeyin. Neydi onun adı? Eksilere değmemesi gerekiyor. Şuradan kırmızı kabloyu ve siyah kabloyu çıkarmanız gerekiyor. Ya bunu komple de soyanlar var. Yani o size kalmış da böyle daha güzel oluyor. Tabii orada kablonun içine ettiğinde diyen olabilir de. Bizim siyah almamız gerekiyor. Tabii buna dikkat etmeniz gerekiyor ki eksiye değmesin şu kırmızı kablo. Şöyle biraz açıyoruz. Burayı da bir bant yardımıyla şöyle bantlıyorsunuz. Tabi her anten kablosunun içinden kırmızı çıkmayabilir, kırmızı siyah olmayabilir, mavi olabilir, mavi beyaz olabilir. Siz hangini artı yaptıysanız burada da onu, yani şu kabloda da kırmızılara bağlamanız gerekiyor. Adaptör hangiyi taktıysanız. Adaptör geldi mi? Yok, öyle değil. Metal adaptör.
Onunla da şey yapabiliriz abi istersen.
Ya onu olur da genelde metal adaptör kullanıyorlar ya.
Tamam.
Hani
Şeyden rafta Atlantisler var.
demir kasa adaptörler var ya, onlardan. Bu ucu açıyorsunuz. Tabii ben pek
Normal anten kablosu gibi herhalde abi.
aynı ona benziyor ama çok telli bu sadece. Şu eksi zaten. Video eksi. Bu önemli. Ya bunları hemen uçlarını bantlayıp bırakıyorlar, birbirine değiyor. Görüntüler parazit oluşuyor. Şunu açalım. Bunu isterseniz bilmiyorsunuz hangisi olduğunu. Hangisi eksi hangisi artı. Genelde bu artı gözüküyor ama yani ortadaki ucu bilmiyorsanız ölçü aleti yardımıyla ölçebilirsiniz. Ama evde ölçü aletiniz yoksa artık tesadüfen bulmanız gerekiyor. Şurada buzzer konumunu alıp bakabilirsiniz. Şöyle.
Mesela bu eksi. Bu da şu ortadaki artı. Beyaz eksi olduğuna göre bunu buna bağlıyorsunuz. Yani lehim de yapabilirsiniz. O size kalmış. Makarona da takarsınız. Biz böyle yapıyoruz şu an. Bunu buradan bant diyoruz. Tabii şeyler önemli.
Şunu gir istersen direkt orada. Oradakini gir istersen direkt. Kablo var ya.
Ha, 12 volt mu?
Gel abi tarafa.
Yok, ucuna girmemize gerek yok ya tarafın. 12 voltuna girmemize gerek yok.
Ha, çalıştırmayacağız mı?
Yok, çalıştırmayacağız tarafı.
Tamam.
Göstermek adına. Hani hangi nereye gireceğimizi düşünmesinler. Hani ya vardır bunun gibi illa videolar da biz de çekip gösterelim, hani merak ediyorlardır arkadaşlar. Bunu da ortaya bağladıktan sonra bakın bu kırmızıyla burada kırmızı hiç alakalı değil. Farklı şeyler. Şunun ucuna kırmızı. Bu videonun şeyi. Diğer tarafta sarıydı.
Oradaki kırmızıya bağlarlarsa ne olur abi?
Vallahi kayıt cihazının şeyi yanabilir.
Çarşı karışır.
Girişi yanabilir. Bunu da şöyle bağladım. Biz şey kullanmıyoruz. Hani böyle BNC kullanmıyoruz. Kablolu kullanıyoruz. Bunlar daha sağlıklı. Diğerleri biraz sıkıntılı çıkıyor tabii, kalitesiz ürün. Bunu da bağladıktan sonra şu tarafı kameraya takıyorsunuz. Şu tarafı da burası 220 giriş. Bakın burada yazıyor. Belki yani bozuk adaptörü sökerken de dikkat etmeniz gereken şuralara bakmanız ya da bunun önünde yazar artı eksi. Siz ben bunu buradan söktüm buraya takacağım diye bir kavram yok. Sökerken nereden söktüğünüz önemli. Ya da yeni yapıyorsanız da şunlar eksi buraya takılacak. Yani şurada eksi yazıyor zaten. Görüyorsunuz. Şu ikisi eksiymiş. Buraya takılacak. Geçen benim uzak noktada gidemediğim yerde bir arkadaş sökmüş. Bir normal tornavida yok mu?
Şu var abi. Yanlış verdim.
Bunları şimdi adaptör yanmış. Elektrik dalgalanması nasıl sıkmışlar ya?
ACK'lar böyle.
Elektrik dalgalanmasından dolayı yanmış adaptör. O da farklı bir adaptör götürmüş. Şuralara hiç bakmamış sökerken. Bunu buradan sökmüş buraya takmış. Onu Allah'tan cihazda yanmamış. Son anda resim attı da hemen kapatmasını söyledim. Bakın bunu buradan söktünüz değil mi? Diğer adaptör de buna benziyor olabilir ama artılar bu tarafta olabilir. Hani şu olaya bakmanız gerekiyor sökerken. Artı eksi olayı önemlidir.
Murat yemek yiyecek mi? Yemek söylüyor mu?
Ben yemeyeceğim abi. Kendim söylerim.
Aha doğru saydım değil mi? Sefer, Cem, Ömer, Tarık, Ömer, Safkan, Ömür,
Şuradan da artıyı verdiğinizde kameraya buradan voltaj gidiyor.
Artıyı bir yandan versen ne olur abi?
Hiçbir şey olmaz. Bunlar zaten paralel. Yani şey paralel diyorum.
Ha.
Şu birbirine değiyor zaten. Yani şeylere de bakabilirsin.
Ömür var, Eren var.
Hiçbir önemi yok. Ötüyor mu?
Var.
Bunun ikisi artı, bunun ikisi eksi. Bir önemi yok. Zaten çıkışlar aynı adaptörde. Yalnız adaptör değişiminde buna benzer adaptör denk gelebilir size. Şuraya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın toprak değil de L ve N olacak. Sökülme dikkat edin. Tabi ucu nasıl yaptı adam onu bilmiyoruz ama. Şuradaki söküme de dikkat edin adaptör değiştirirken. Ben buradan söktüm, öbürkünde de aynı yere takacağım diye bir şey. Yani başka bir adaptör olsaydı gösterebilirdik. Artı eksi ters olabilir. Eksiler bu yandaysa sen bunu söktüysen eksi bu taraftaysa bunu bu tarafa, bunu bu tarafa takman gerekiyor. Yani şu an bunu kabloyu taktığınızda kamera kayıt cihazına da bunu bağladığınızda çalışacaktır. Koaksiyel kablo yapma bu kadar. Söküyorum. Tamam, bitirdim mi? 4 dakika mı sürdü?